O hükmetmiş mini minnacık cisimlere, nano mertebesindeki parçacıklara buyruğunu geçirmiş. Yürütüyor, yap diyor, yaptırıyor. Ol deyip olduruyor. Biz gece sabaha kadar uyuyoruz. Sabaha kadar bizim üzerimizde milyarlarca işlem gerçekleştiriyor. Sağlıklı bir uykuyla sabaha kavuşuyoruz. Ey bunca işlemi benim üzerimde sabaha kadar hücrelerimde yapan kudret! Sanma ki bunun farkında değilim. Ben aptal değilim. Seni görmezden gelecek, yok sayacak aptallardan da değilim. Hamakati yol olarak seçmedim. Körlüğü ve nankörlüğü görmezden gelmeyi, akletmemi bir tarafa koyup seni yok saymayı ve böylece kendimi bir ahmak olarak bellemeyi asla seçmiyorum. Her şeyimle beni her an yarattığının farkındayım. Dilimle, damağımla, beynimle, kulağımla, sayısını bilmediğim nöronlarımla, her şeyimle muazzam bir sistem olarak her an hükmedip bu makineyi çalıştırdığının farkındayım. Her an bunun için şükredecek, her an bunun için sana minnet duyacak kadar kesintisiz şükrümü yaşayamıyorsam da bunun bilincindeyim. Sana hamd ederim. Elhamdülillahi.